Selam herkese. Bugün Swing Yoga'da yarasa pozunu göreceğiz. Yarasa pozunun varyasyonlarına nasıl esneyebiliriz, nasıl taklalar atabiliriz bunları göreceğiz. Hazırsan eğer başlayalım. Öncelikle swing'in bugün sadece çarşaf kısmını kullanacağımız için handle'larını çıkardım. Önce şöyle bir çarşafı tam açıp çırpıp sonra iki ucu birleştirecek şekilde tekrar katlayıp bir kere daha çırptım ki kendime oturabileceğim güzel bir zemin hazırlayayım. Uç kısmına ellerimden destek alacak şekilde oturuyorum ve ayaklarla da yerden destek alarak sallanmanın önüne geçtim. Ellerimi arkaya doğru aldım. Burada arkada kumaş parçasının kalıp kalmadığına emin ol. Bir tutam kumaş parçası kalsın ki seni e, kalçadan pozla desteklesin. Yavaşça sırtı geriye doğru yasla, bacakları iki yana doğru açıp şöyle dizlerini bük ve dorsal fleksiyon yap. Yani ayaklarını yüzüne doğru çekip çarşafını güzelce destekle. Hazır hissettiğinde bırakabilirsin elleri. Korkutucu gelebilir ilk başta ama yaptıkça alışıyorsun ve pozun tadını çıkarmaya başlayabiliyorsun. Ve eğer rahatsan elleri göğüs kafesine doğru al, gözlerini kapat. Pozda üç nefes. Burundan alıp burundan vererek nefesleri bekle. Çıkmak istediğinde dizlerinin altında kalan boşlukları tekrar tuttun ve yavaşça ayakları açarak hop oturuşa geldin. Burada bir varyasyona gidelim. Esneyeceğimiz bir varyasyon olsun bu. Tekrar yarasa pozuna gidiyorum. Elleri göğüs kafesine aldım. Ve yavaşça tek bir ayağını çözmeye başla. Diğer ayak zaten seni destekliyor. Tek elle de tutabilirsin ya da iki elin rahatsan eğer arkadaki ayağını yakalıyor ve şöyle topuğu kalçadan uzaklaştırıp çeneyi aşağı doğru bastır, göğüs kafesini aç ve derin nefesler alıp vermeye başla. Burada üç nefes kaldıktan sonra artık topuğu iyice ellerin desteğiyle dirseklerini bükerek kalçaya doğru yaklaştır ki üst bacak kasları quadriceps'in esnesin. Burada da üç nefes kaldıktan sonra pozdan tekrar çıkabilirsin ya da eğer rahatsan diğer tarafı da uygulayıp yavaşça bitirebilirsin. Şimdi de yarasa pozundan geçerek başka bir poza gidiyoruz. Yine yarasa pozuna geldin, sabitlendin ve bu sefer iki ayağı da çıkararak Şöyle önce bir elle bir ayağı, sonra diğer elle diğerini tutup topukları kalçadan uzaklaştırdım. Burada eğer çok fazla belin sıkışıyorsa pozdan hemen çıkabilirsin. Ama eğer rahatsan göğüs kafesini aç. Boynu uzatmak için çeneyi iyice aşağı doğru bastırarak yine burundan al, burundan ver nefesleri ve üç nefes bekle. Sonra tekrar çarşafını tutup oturuşa gelebilirsin. Yarasa pozunun diğer bir varyasyonu yine bir esneme hareketi olacak. Tekrar geldin yarasa pozuna. Elleri yere koy. Bu sefer avuçları tam bas ve geriye doğru yürümeye başla. Ellerle yürüyorsun. Yürüyebildiğin kadar yürü. Dirsekleri uzun tut. Ve göğüs kafesini geriye doğru bastırmaya çalış. Boynunu rahat bırakabilirsin. Ama eğer çok kasılmıyorsa ellerine doğru bakarak iyice göğüs kafesini bastırarak güzelce esneyebilirsin. Sonra tekrar pozdan çıkmak için merkeze doğru gel ve boşlukları kullan. Şimdi de birazcık güçlenelim. Omuzlarımızı güçlendirelim. Nasıl yapıyoruz? Yarasa pozuna geldin her zamanki gibi. Ve bu sefer elleri tam basıp dirseklerimi uzatarak dizlerimi de uzatıp ayaklarımı hala çarşafta sabitleyerek yukarıya doğru kaydırdım ve handstand'e geldim. Burada şınav çekeceğim. Tekrar yarasa pozuna gir, dizleri bük ve tekrar yukarıya doğru uza. Point yapmaya çalış ayakları. Çarşafın zaten seni destekliyor. Tekrar yarasa pozuna gel, dinlen ve it ellerle yere. Güzelce omuzlarını uzun tut, dirsekleri uzun tut. Kalça tam başın üstünde olmaya çalışıyor. İstediğin kadar dur, yorulana kadar ve tekrar bırak. Yavaşça boşluklardan tutup yükselişe geçebilirsin. Yarasa pozundan geçerek bir takla deneyelim. Bu sefer ellerim hep swing'de. Yarasa pozuna geldim. Ve yavaşça bacakları iki yana doğru açıp dizleri karna doğru çek. Çok yavaş bir şekilde taklanı atıp kuş gibi kon ve yüksel. Ne kadar yavaş gidersen taklada o kadar değerli, çünkü kollarını güçlendireceksin. İleri seviye olanlar ya da kollarını daha çok güçlendirmek isteyenler geriye taklayı da deneyebilirler. Burada da yavaş yapmaya çalış. Derin bir nefes al. Verirken nefesi dizlerini bük. Kollarını geriye doğru al. Dizlerden ivme alarak kalçayı geriye doğru sıçratıp taklamı atacağım. Nefes aldın. Verirken at taklayı. Ve çok yavaş bir şekilde konmaya çalış tekrar. Benim size yarasa pozunda göstereceğim varyasyonlar şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip bana abone olursanız çok sevinirim. Namaste.